Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Bugün önemli bir işim var. Bugün işim Türk bayrağını boyamak. Hava zaten hafif yağmurlu. Ben de bugün bu bayrağı boyayayım dedim. Çünkü aşağıda duruyor. Dedim en son bunu kimse kırmadan. Çünkü kenara koymuştuk orada. Kimse kırmadan boyayayım, yerine asayım dedim arkadaşlar. Ofisin hemen sağ köşesine asacağım. İnşallah güzel bir şekilde. Bu bayrağı bana hediye eden Nihat abiye ve Fuat abiye teşekkür ederim. Hazar Yapı İyidere'de Hazar Yapı'dan e, bana bu bayrak hediye edildi. Oradan bayağı alışveriş yapmıştık. Sağ olsunlar bana hediye ettiler bu bayrağı. Ben de bunu şimdi boya aldım, fırça mırça aldım. Şimdi boyuyorum. Aynı Zafer gibi. <laughs> Lan Zafer ya. Çay içerken sürekli aklıma geliyor ya. Neyse. Şimdi arkadaşlar, yani bayrak bizim için önemlidir yani. Bayrağımız, bizim soyadımız zaten Bayraktar. Bayrağa önem verdiğimiz için bundan sonra çoğu yere bayrak asacağım. Göreceksiniz bunu. İnşallah. Yani aklıma şu geliyor arkadaşlar, bir sürü e, yabancılar, işte İtalyan, İspanyol, İngilizler, yani aklım, aklıma böyle hiç duymadığım ülkelerden bile izleyenler var. YouTube'un analistik şeyi var, oradan görüyorum bazen. Her yerden izleyenler var. Belki e, Türk bayrağını bilmeyenler bile vardır yani o ülkelerde. Yamyamlar bile izliyordur yani arkadaşlar. Şimdi bu bayrağı görsünler yani. Bu bayrağı e, bizim bayrak bizim her şeyimiz arkadaşlar. O yüzden ben bayraklar bayrakları buralara asınca ben e, bunları görünce gurur duyuyorum. Siz de gurur duyun. İnşallah bundan sonra dışarıda da o direği yaptığım zaman onu da orada dalgalandıracağız. E, bu, şuradaki hep boya oldum ya. Şu şuradaki bayrağı da bana Faruk kardeşim var. Rize Pazar'dan ziyaretime gelmişti.
Hani Escobar'la oynayan kırmızı kırmızılı bir çocuk vardı. Daha paylaşmıştım onu Instagram'da. O bana hediye getirdi. Bir de bana bir tablo yapmıştı. Korsanla benim resmimi. Onu da oraya astım. Ama oraya tabi bayrak burada çok fazla dayanıklı olmaz arkadaşlar. Çünkü çok rüzgar esiyor. Şu an rüzgar durdu. Ee, oraya biraz daha büyüğünü yaptıracağım. Çok güzel oluyor. Aşağıdan bakınca karşılardan e, birçok köyden gözüküyor. Karşılardan bakınca bile gözüküyor. Oraya biraz daha büyüğünü alacağım ve aşağı doğru tam sarkıtacağım. Daha güzel bir görüntü olacak inşallah. Ee, dışarıdaki direğe de işte bakalım kaç metre yapabilirsek, kaç metreyi kaldırıyorsa orası onu yapacağız. Ama ileride daha da büyüğünü yapacağız yani. Şurada bir yer daha var. Ama oraya yapacağımız bayrak daha büyük olacak arkadaşlar. Öyle e, normal normal bir e, böyle on beş yirmi metre değil. Herhalde otuz metre mi oluyor artık? O bizim şimdi Coşkun diye bir kardeşim var. Arkadaşım biliyorsunuz o. Tanırsınız çoğunuz Coşkun Çakıroğlu. Onların yaylasında e, altmış metre miydi neydi ya? E, iki mikser beton dökülüyor bayrağın dibine. İşte temel atılıyor falan. Bayağı bir uğraşlı bir iş. Bir de masraflı bir iş. Ama inşallah onu da yapacağım. O, o da benim hayalim. İnşallah o da gerçek olur. O bayrağı bütün e, dağlardan, yaylalardan bile gözükecek. Karşıdaki yaylalar var ya, oradan bile gözükecek yani. Bayağı, çünkü buranın önü açık. Her yerden gözüküyor. Rize'den, İyidere'den, Kalkandere, İkizdere, her taraftan Kendirli yani. Belki de zaten şu yukarıdan Yomra gözüküyor. Yomra'dan bile gözükebilir yani. Ama onu yapmak için e, temel atıp e, bir de yerini çok sağlam yapmak lazım. Bayrak direği ben buraya işte düşünüyordum on beş metre falan. Diyorlar ki on beş metre burada tutmaz, kırılır bilmem ne. O da nasıl oluyorsa bilmiyorum. Bayrak direği nasıl kırılacak yani. Sonuçta demir ama tabii bilenler boşuna konuşmuyordur herhalde. Bunu bakacağız. O sonraki hedefim. Ama ilk önce şu ben buradaki direği bir halletmem lazım. Bir de e, bayrağın yakışacağı yerlere yine bayrak asacağız. Bundan sonra videolarda bayrakları daha çok göreceksiniz inşallah. Özellikle yurt dışında yaşayan abonelerim, Türk abonelerimiz, onların daha çok hoşuna gidiyordur eminim. Çünkü yurt dışından Türk bayrağını görmek ayrı bir gurur meselesidir. Uyuz olan da daha çok uyuz olsun. Türk bayrağını sevmeyen zaten bizi sevmesin arkadaşlar. Türk bayrağını sevmeyen bizden uzak olsun. Allah'tan da uzak olsun.
Yani biz bu e, bayrağımız, vatanımız, dinimiz için yaşıyoruz. Bunu her platformda hissettirmemiz lazım bence. Ben elimden geldiği kadar bunu yapacağım. Hatta daha büyük bir tane bayrağım var arkadaşlar. altmış, altmış metrekare mi ne bir bayrak var bende. Mustafa Burak Erbahçeci kardeşim yolladı onu. Hediye göndermişti bana. Onu buraya hatta bir açmıştım. Az kalsın beni de uçuruyordu. Rüzgarda o bayrak dayanıklı olmaz arkadaşlar. Onu şuraya asacaktım. Ağaçtan e, diğer çatıya gelecektim ama şimdi rüzgar, bakın şunu bir bak şimdi gösteriyorum. O rüzgar mesela o bayrak ufak bir bayrak. Bir metrelik e, bir buçuk metre yok o bayrak. O bile orada zor duruyor arkadaşlar. Yani rüzgar, şu an rüzgar yok yani. Mesela şurada ağaca bak, rüzgarın olmadığını anlarsınız. Rüzgar olmadığı zaman bile esiyor burası. Yani o büyük bayrağı bana herkes söylüyor niye asmıyorsun abi falan diye de o bayrağı saklıyorum. İnşallah özel günlerde, özel zamanlarda yine balkondan açacağım böyle aşağı doğru. Çünkü çok büyük bayrak her yerden de gözüküyor. Onu da açacağız inşallah. Ama yani dediğim gibi özel günlerde yani açacağım. Şimdi buna bir kat boya vurdum arkadaşlar. Bir kat boya vurdum. Bir daha vuruyorum. Bir daha şey, bir daha vuracağım ona. Çünkü dışarıda su mu vurduğu zaman şey olmasın. Boyasına bir şey olmasın. Bu şey bu yani. Bakın söve diye bir şey. Bunun üstüne boya yapıp yapıştıracağız onu. Çok ağır bir şey değil yani. Beyazını boyadım. Şimdi kırmızısını boyuyorum arkadaşlar. Yani bayağı da bir, bir saatten fazla oldu bununla uğraşıyorum. Böyle ufak bir şey olduğuna bakmayın. Uğraştırıcı bir şey. Yani kendimi şu anda Picasso gibi hissediyorum. Türk bayrağını boyarken böyle boya konusunda hemen profesyonelleştim yani. Bakın. Ya Paris! Paris şu anda yalandan havlıyor arkadaşlar orada. Ee, bakın ben buradayım, görevimi yapıyorum hesabı. Evet, ikinci katı vurduğumuz zaman daha da kırmızı oldu.
Böyle bu tarz yani bayrak hediye eden insanlara ayrı bir sevgim oluyor. Allah razı olsun gerçekten. Yani Hazar Yapı, onlar da bana bu ofisi yaparken çok yardımcı oldu sağ olsun. Nihat abiyle Fuat abi. İkisi de kardeş. Ben de tabii bunlar şimdi onları tanıyanlar varsa illaki vardır şimdi. Bizi İyidere'den de takip eden var, Rize'den de her yerden var. Onları da tanıyan vardır. Hazar Yapı, Fuat ve Nihat. Ben gidiyorum oraya, tamam mı? Konuşuyorum hep, yani ben hep Fuat biliyorum yani. Meğer bazen Nihat'la konuşuyormuşum, bazen Fuat'la, bazen Nihat'la. <laughs> Neyse arkadaşlar gidiyorum. Ulan adama diyorum ki bir gün gittim oraya. Para verdim. Bir mevzu oldu, tamam mı? Para verdim. Bir şeyler aldım. Gittim. Diyorum ki böyle böyle abi para vermiştim falan. Diyor ki ben para mara almadım. Yani bir saatlik bir olay. Dedim ki yani içimden dedim ki bu adam para aldığını nasıl unutur yani. Yalan da ciddi ciddi konuşuyor benimle adam. Abi diyorum ben verdim ya sana beş yüz artık miktarını unuttum bir şey. Yok diyor ben para mara almadım. Ciddi ciddi diyor yani. Ben de bakın o güne kadar hiçbir şeyden haberim yok yani. Gidiyorum Nihat abi saat. Yani diyorum ki abi para verdim sana ne diyorsun? Tamam bir anda ben de hemen değişik bir moda geçiyorum. Tam geçince tamam mı? O arada içimden diyorum ki ya bu adam diyorum bir saat önce başka bir şey giyiyordu. Şimdi niye bunu giyiyor? Tamam yani düğüne müğüne gitse böyle değiş, farklı takım elbise giyse anlayacağım da yani. Normal bir kıyafetten normal bir kıyafete geçti. Ondan sonra adam öyle deyince dedi ki ya sen dedi Fuat'a mı? Lan dedim ne diyorsun ne Fuat'ı ya? O kadar benziyorlar ki sesleri mesleri her şey aynı. Meğer ikizmiş bunlar. Gülmekten öldüm ya. <laughs> Ama birinin parmağında bir tane yüzük var, ondan ayırt ediyorum onları. Sesleri, yani tipleri, tıraşları da aynı kardeşim. Lan dedim adama bak ya iki dakikada para almadım diyor yani. Ben mi yalan konuşuyorum kendi kendime orada kırk tane şey yaşadım bir anda. Meğer ikizmişler. O kadar zaman alışveriş yapıyorum. Hiçbir seferde ikisi aynı anda denk gelmedi bana. Ama e, ondan sonraki zamanlarda ikisini aynı anda denk getirdim orada. Gerçekten baktım aynılar yani. Bu kadar olmaz. <laughs> Orada da bir makaramız oldu öyle yani. Ama sağ olsunlar. On numara esnaflar yani. Onlardan Allah razı olsun. Onlar da iyi. Semizler Semizler İnşaat da çok yardımcı oldu bize. Onlardan da Allah razı olsun. Zaten buranın malzemelerinin çoğu Semizler İnşaat ve Hazar Yapı'dan aldık.
İkisi de iyi esnaf. Allah razı olsun. Ama Hazar Yapı bize bunu hediye etti. Ömürlük yani. Bu Hazar Yapı'nın buradaki bir şeyi olacak yani. Duran bir parçası. Onun da burada bir emeği olacak. Allah razı olsun ondan. Şimdi ben arkadaşlar videoyu kapatayım. Ee, biraz kapıyı mapıyı açacağım. Burası çok sıcak oldu. Soba soba yanıyor. Sobaya da baktığım zaman sürekli o arkadaşımızı hatırlıyorum. Bana <laughs> demişti hep, beni selam yollarsın bana abi. Altuğ kardeşim. Sana da teşekkür ediyorum. Harbiden soba çok aşırı ısıtıyor ama burayı o kadar ısıtıyor ki kapıyı açmak zorunda kalıyorum. Ee, dışarı çıktığım zaman da kapı açılmıyor bu sefer. Sıcaktan herhalde burası şey oluyor arkadaşlar. Kapı esniyor mu ne oluyorsa o bayrak herhalde gider yakında. Sobandan da memnunum. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. bin bir keyif nokta com. Onun da e, ismini söyleyeyim burada aklıma gelmişken konusu geçti. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.